Selam kuzgunlar, nasılsınız? Umarım herkesler iyidir. Bugün sizlere hayatta kalmadaki hayatta kal ve kurtar. Ee, bu görevden biraz bahsetmek istiyorum. Bu göreve takımla giriyorsunuz ve iki kişilik bir takımla giriyorsunuz. Burada yapmanız gereken bir takım detaylar var. Onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle burada görmüş olduğunuz aracı tamir etmeniz gerekiyor. Ekip arkadaşınız aracı tamir ederken zombiler ne yazık ki fırsat <laughs> vermiyor ve süre hızlı ilerliyor. Burada kısa sürede bitirip çıkmanız lazım. Bu yüzden arkadaşlar yapmanız gereken ekip arkadaşınız aracı tamir ederken diğer zombileri yere atmış olduğunuz taret ve üzerinize çekmek için ateş etmeniz gerekiyor. Ee, bu şekilde siz zombileri oyalarken ekip arkadaşınız da aracı tamir edecek ki tamir, e, dört işlemden gerçekleşiyor. Ee, bu yüzden uzun sürüyor, bilginiz olsun. Daha sonrasında ekip arkadaşınız aracı tamir ettikten sonra biriniz aracın üzerindeki mekanik, e, kısma geçiyor. Diğeriniz aracı kullanıyor. İlk etapta buradaki zombileri öldürmeniz lazım. Daha sonrasında buradaki zombileri öldürdükten sonra hemen sol taraftaki merdivenlerden aracı çıkartın arkadaşlar ve buradaki zombileri öldürün. Siz buradaki zombileri öldürürken ekip arkadaşınız da ileride baygın yatan N P C'yi kurtarması gerekiyor. Ama, e, çok hızlı hareket etmeniz lazım. Bunu sakın unutmayın. Daha sonrasında buradaki N P C'yi öldür, <laughs> N P C'yi öldürmeyin. <laughs> Buradaki zombileri öldürdükten sonra N P C'yi, e, kurtardıktan sonra merdivenlerden inip barikatlara bu sefer ateş etmeniz lazım arkadaşlar. Barikatlara ateş ederek gideceksiniz ve daha sonrasında belirtilmiş noktada, e, aracı park etmeniz yeterli olacaktır. Bu görevi bu şekilde bitirebiliyorsunuz. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize cici bakın, popüler davranın. Ben kaçtım. Hoşça kalın.